Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş çok hoş, çok güzel bir örgü modeli anlatacağım. Kendi kıyafetlerinize uygulayabilirsiniz. Kol ucuna, etek ucuna uygulayabilirsiniz. Yelek, hırka örerken, kazak örerken muhteşem olur diye düşünüyorum. Bebek örgülerine uygulayabilirsiniz. Farklı bir örgü modeli, hem de çok kolay, çabuk ilerleyen bir model. İp olarak orta kalınlıkta bebeğini kullanacağım. Şiş olarak üç buçuk numara şiş kullanacağım. Modelim dört ilmek ve katlarından oluşuyor. E, dört ilmekte fazla atarsanız tam denk düşüyor. Evet, hazırsanız şöyle ipimi kenara alayım. Evet, kolaylık olsun diye ben şişime yirmi tane ilmeğimi attım. Şöyle çevirdim. Nasıl yapacağız onu anlatayım. yedi sıra iki ters iki düz şeklinde lastik öreceğiz arkadaşlar. Arka yüzden başlayacağız. Eğer ki bu kısmı siz daha uzun olmasını istiyorsanız daha fazla da örebilirsiniz. Evet, ilk kenar ilmeğimi düz örüyorum. Arka yüzde ilk kenar ilmeğimizi düz ördük. Mutlaka sıradaki gelen iki ilmeği de ters örün. Tersle başlayın yani. Kenar ilmekten sonra iki ters ördüm. iki ilmek düz, iki ilmek ters. bir, iki. iki ilmek düz, iki ilmek ters. iki ilmek düz, iki ilmek ters. iki düz, iki ters. Evet, sıranın sonunda da son iki ters ve kenar ilmeği de düz örüp sırayı tamamlıyoruz. Ön yüzde kenarlar düz oldu. Çevirdim. yedi sıra lastik öreceğiz. Dediğim gibi iki ters iki düz şeklinde lastiğimizin ikinci sırasındayız. Kenar ilmekten sonra iki düz ördüm. Yani düzleri düz, tersleri ters öreceğim artık. iki ters, iki ilmek düz. Gördüğüm gibi örüyorum. iki ilmek ters, iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz, iki ters, iki düz. Kenar ilmeğimi de düz örüp ön yüzden ikinci sıramı tamamladım. Arka yüzde yine aynı şekilde tersi ters, düzü düz öreceğim. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Karşında iki ters ilmeğim var. Ters örüyorum. Bu şekilde lastik örgümüzü yapalım arkadaşlar. yedi sıra öreceğiz. yedi sıra ördüğümüzü nasıl anlayacağız onu da size göstereceğim. iki ters iki düz şeklinde örelim. Sonrasını göstereceğim.
Evet, toplamda yedi sıra iki düz iki ters şeklinde ördüm. Nasıl anlayacağız? Ee, kaç sıra ördüğümüzü şöyle örgümü esnetiyorum. Aradaki ters sıraları sayacağım. Bakın bir, başlangıçtan sonraki sıraları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra ters görüntüsü var. Oradan anlıyorum ki yedi sıra örmüşüm. Şimdi desenimi başlıyorum. Desenimin birinci sırası. Böyle deseni de ayrıyeten sayacağım. Kenar ilmekten sonra bir düz ördüm. iki doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Sıradaki iki ilmeğin şöyle ikincisinin, bakın ilkini örmeden sağ şişime aldım. İkincisini şöyle yönünü çevirip sol şişime geçirip ikisini bir sağa doğru düz olarak ördüm. iki doladım. Sıradaki düz ve ters ilmek ikisini bir düz olarak örüyorum. Karşımda bir ters bir düz ilmek var. Düz ilmeğin yönünü bu şekilde çeviriyorum. Sağa doğru ikisini bir düz olarak ördüm. İki doladım. Hep bu iki düz ilmeğin ortasında iki dolama yapıyoruz. O şekilde olacak. İki doladım. Sıradaki iki ilmeğin, yani düz ve ters ilmeğin ikisini bir düz olarak ördüm. Yine karşında bir ters bir düz ilmek var. Düz ilmeğin yönünü çeviriyorum. Yönü güzel olsun. Sağa doğru ikisini bir düz olarak ördüm. İki ilmeğin ortasındayım. Yani iki düz ilmeğin ortasındayım. O yüzden iki doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir düz olarak ördüm. Karşımda bir ters bir düz ilmek var. Yine düzün yönünü çevirdim. Sağa doğru ikisini bir örüyorum. İki doladım. Sıradaki düz ilmeğimi tek örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz örüp desenimin birinci sırasını tamamlamış oldum. Evet, çevirdim. Arka yüzde modelimin ikinci sırasındayım. Desenimin ilk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Karşımda bir ters ilmek var. Onu ters örüyorum. Bu doladığım iki ilmeği düz öreceğim arkadaşlar. İlkini bu şekilde girip düz örüyorum. İpi kendime doğru, pardon çok özür dilerim. E, buradaki teli alıp şu şekilde çevirip bunu da düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeği ters örüyorum. bir, iki. Karşımda iki doladığım ilmek var. Bakın bu şekilde ilk önce düz örüyorum. Sonra buradaki teli bakın şöyle çevirip bu şekilde girip yine düz örüyorum. iki ters, bir, iki. Bu iki doladığım ilmek iki defa düz öreceğim. Bakın bu şekilde girip düz ördüm. İlkini çıkardım. Sonra telimi şöyle genişletip sağa doğru bakın büküp düz örüyorum. iki ters, bir, iki. İki doladığım ilmek ilk önce düz ördüm. Sol şişimden o teli bıraktım. Sonra şöyle ikinci teli de şöyle çevirip bu şekilde girip düz örüyorum. iki ters. Yine iki doladığım ilmek var. Girdim, düz ördüm. Şöyle ilk teli bıraktım. İkinci doladığımda şöyle genişletip bu şekilde girip düz örüyorum. Sıradaki ilmeğim ters. Kenar ilmeğimi de düz örüp desenimin arka yüzde ikinci sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Ön yüzde üçüncü sıradayım. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Karşımda düz ilmek var, düz örüyorum. İki ters ilmeğim var, ters örüyorum. bir, iki. iki düz ilmeğe gelince bunların yerini değiştireceğim. Arkadakini önden başa alacağım. İlk önce ikisini örmeden sağ şişime aldım. Arkadan birinci ilmeği sol şişime geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çekiyorum. İkinci ilmeği alıp sol şişime aktardım ve sırayla düz örüyorum. bir, iki. Desenimin üçüncü sırası bu şekilde. İki tersimi örüyorum. Karşımda iki ters ilmeğim var. İki düz ilmeğe gelince yine ikinciyi önden başa alacağız. İki ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Öndeki ilmeği arkadan sol şişime geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çekiyorum. İkinci ilmeği aldım. Sol şişime aktardım. Sırayla düz örüyorum. bir, iki. iki ters ilmeğimi örüyorum. Karşımda iki düz ilmeğim var. Yine çapraz yapacağım. Örmeden sağ şişimi aldım. Arkadaki arkadan birinci ilmeği sol şişime geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çekiyorum. İkinci ilmeği aldım. Sol şişime aktardım. Sırayla düz örüyorum. iki. iki tersimi örüyorum. Karşımda iki ters ilmeğim var. Yine iki düz ilmeğe gelince ikinci ilmeği önden başa alıyorum. Ve sırayla düz örüyorum. iki ters, bir düz, kenar ilmeğimi de düz örüp sırayı modelimin üçüncü sırasını tamamladım. İlmek sayısında artış oldu. Birazdan e, ilmek sayısı dengelenecek. Arka yüzde dördüncü sıradayım. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tersi ters, düzü düz öreceğim. Kenar ilmekten sonra bir ters, iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki ilmek düz, iki ters, iki ilmek düz, bir ters, kenar ilmeğimi de düz örüp arka yüzden desenimin dördüncü sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Ön yüzde beşinci sıradayım. Burada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Karşımda bir düz bir ters ilmek var. İkisini bir düz ördüm. Karşımda bir ters bir düz ilmek var. İkincinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir örüyorum. Bu şekilde. İki doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir düz ördüm. Bu şekilde. Karşımda bir ters bir düz ilmek var. Düz ilmeğin yönünü çeviriyorum. Sağa doğru ikisini bir düz örüyorum. İki doladım. Bakın iki düz ilmeğin ortasında iki doluyoruz. Bir düz bir ters ilmek var. İkisini bir düz ördüm. Bir ters bir düz ilmek var. İkincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir düz örüyorum. İki doluyorum. Anlatması zor yoksa çok kolay arkadaşlar. Şöyle sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Sıradaki iki ilmeğin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir örüyorum. İki doluyorum. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Karşımda bir ters bir düz ilmek var. İkincisinin yönünü çevirdim. Yine sağa doğru ikisini bir düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamladım. Çevirdim. Arka yüzde evet altıncı sıradayız. Kenar ilmekten sonra iki ters ilmeğimi örüyorum. Bu doladığımız ilmekler yine düz örülecek. Şöyle ilk önce giriyorum, düz örüyorum. İlk doladığımı şişimden bıraktım. Sonra şöyle ilmeğimi genişletiyorum. Şöyle çapraz şekilde tutup yine düz örüyorum. iki ters, bir, iki. Yine iki doladığım ilmek var. İlk önce düz örüyorum. Sol şişimden bir tanesini çıkardım. Sonra çapraz şekilde çevirip tekrar düz örüyorum. iki ilmek ters. Yine iki doladığım ilmeğin ilkini düz ördüm. Sol şişimden birinciyi bıraktım. Sonra şöyle ikinciyi şöyle bu şekilde genişletip sağa doğru düz ördüm. iki ters.
Yine iki doladığım ilmeği iki defa düz örüyorum. iki ters, kenar ilmeğimi de düz örüp modelimin altıncı sırasını arka yüzden tamamlamış oldum. Ön yüzde yedinci sıradayım. Yine burada çaprazlama yapmıştık. Burada da çaprazlama yapacağız. Yani ilmeklerin yerini değiştireceğiz. Ee, şöyle ilmek sayısı arkadaşlar üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yine yirmi tane oldu. Kenar ilmekten sonra şöyle iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Baştaki ilmeği sol şişime geçirdim. Sağ şişimi çekip ikinci ilmeği aldım. Sol şişimi aktardım ve sırayla düz örüyorum. bir, iki. iki ters ilmeğimi örüyorum. bir, iki. iki düz ilmeği görünce yine ikinci ilmeği önden sağa alıyorum. Ve sırayla bu iki ilmeği düz örüyorum. iki ters. Karşımda iki düz ilmek var. İkinci ilmeği önden sağa alacağım. Yani başa alacağım ve sırayla ikisini de düz örüyorum. iki ters. Yedinci sıramız bu şekilde ilerliyor. iki ters. Evet, son iki düzümün de yerini değiştiriyorum. Sırayla bir, şöyle tel kaldı. iki düz ördüm. Kenar ilmeğimi de örüp yedinci sıramı tamamladım. Arka yüzde desenimin son sırası sekizinci sırasını, sırasını yapıyorum. Kenar ilmekten sonra tersi ters düzü düz örüyorum. Başladığımız gibi. İlk başladığımız gibi. Kenar ilmekten sonra iki ters, iki düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz, iki ters, iki düz. Bu şekilde sıranın sonuna kadar ilerliyorum. iki ters, tersle başladık, tersle bitirdik. Kenar ilmeğimi de düz örüp modelimin sekizinci sırasını tamamladım. Şimdi iki ters iki düz şeklinde burada olduğu gibi ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz öreyim. Kenar ilmekten sonra lastik örgü yapıyoruz. iki düz iki ters şeklinde ilerliyorum. iki düz iki ters. Bu lastik örgünün boyutu size kalmış. İsterseniz daha kısa da tutabilirsiniz. iki düz iki ilmek ters, iki ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz örüp sırayı tamamladım. Evet, ne kadar öreceğiz? Şöyle göstereyim bakın. Bu son ıı, ajur, yani buradaki delikten sonraki bu sıraları sayacağız. Bakın bir, iki, üç, dört tane görüntü var. Şöyle ilkini de sayıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Bunlar yedi tane olana kadar öreceğiz. Sonra desene yine başlayacağız. Evet, lastik örgümüz dediğim gibi şöyle bakın burada bir, iki, üç, dört olmuş. yedi tane olana kadar örelim. Sonrasını göstereceğim. Evet, yedi sıra olana kadar ördüm. Şöyle beraber sayalım bakın. İlk sırayı da sayıyorum. Şurayı da sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra ters görüntüsü oldu. Şimdi desenimin birinci sırasında ne yaptıysam aynı işlemi yapacağım. Şöyle kısaca hatırlatmak için göstereceğim. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. iki doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir düz olarak ördüm. Karşımda bir ters bir düz ilmek var. Düz ilmeğin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir düz ördüm. iki doladım. Bakın iki düz ilmeğin ortasında iki doluyoruz. Sonra sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Karşımda yine bir ters bir düz ilmek var. Sağa doğru ikisini bir ördüm. iki doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Evet, bu şekilde desenimizin birinci sırasını yapıyoruz. Bundan sonra dilerseniz videoyu geriye de alabilirsiniz. Tam ezberleyene kadar. Aslında çok kolay, çok ıı, da akılda kalır bir model. Eminim yaparsınız. iki doladım, bir düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örüp desenimin birinci sırasını tamamladım. Arka yüzde ikinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Modelim bu şekilde ilerliyor. Çok hoş, farklı bir model. Size büyük parçada ördüm. Onu göstereyim. Şöyle bakın. Çok hoş, çok güzel. Dediğim gibi bu mesafeyi daha kısa da tutabilirsiniz. Daha uzun da tutabilirsiniz. Size kalmış. Şöyle kol uçlarına desen uygulayabilirsiniz. Hırka, kazak örerken. Alt kısmı bu şekilde, üst kısmı da iki düz iki ters şeklinde yapabilirsiniz. Muhteşem olur diye düşünüyorum. Böyle tamamını da uygulayabilirsiniz. Arkası da bu şekilde. Çok hoş, çok güzel. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdi değil, ileride örmek istiyorum derseniz de kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.